Ayfer Kafe'deyiz. Kartepe'de e, Fatih Sultan Mehmet Mahallesi üzerindeki e, Yusuf Ayfer'le birlikteyiz. E, tamamen e, Kovid on dokuz e, kurallarını yerine getirmiş e, ve e, özellikle e, döner e, de bitmiş zannediyorum.
Evet.
Evet, e, ne zaman açtınız bu restoranı Kartepe'de?
Biz e, sıfır bir e, sıfır bir iki bin on dokuz tarihinde açtık. Yani yaklaşık olarak bu sene hayırlısıyla inşallah ikinci yılımızı nasip olursa iki bin yirmi bütün e, kazalara, belalara rağmen inşallah tamamlayacağız. E, bu virüsten, pandemi döneminden önce açıkçası işler gayet güzeldi. Ancak e, pandemiye girmemizin sebebiyle işler bayağı düştü. Bir de okulların kapatılmış olması bizi çok aşırı derecede etkiledi. Şu anda işler e, yani çok iyi de değil, çok kötü de değil.
Evet.
Allah'a çok şükür normal yani orta derecede gidiyoruz yani.
Peki e, yerel yönetimlerden efendim e, beklentiniz neler? Neleri e, de e, istiyorsunuz? Neler olmasını istiyorsunuz?
E, tek bir beklentim var. Birazcık e, e, daha bu hijyen kurallarının daha önem gösterilmesi. Bir de e, yani e, nasıl söylesem e, e, burada bulunan böyle e, ihtiyaç sahibi insanların yani ihtiyaçlarının giderilmesi, yani sosyal hayata yeniden dönmek için daha çok çaba göstermeleri, tek amacımız o. Yeniden insanlar sokakta gezsin, dolaşsın, canlılık olsun.
Evet, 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 evet.
Başka da bir isteğimiz yok yani.
Siz ne önlemler aldınız? Tabii belediye size geliyor, kontrol ediyor değil mi?
Evet, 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 doğru.
Memnun musunuz belediyenin bu kontrollerinden?
Memnunuz tabii yani hijyen, e, hijyen çok önemli bir şey yani denetilmesi lazım.
Evet.
Ama önce yani belediyeden çok bizim buna e, önem göstermemiz lazım.
Evet.
Hani belediyeden önce biz yani çünkü biz eğer işimizden helal ekmek yiyorsak hijyenine de, kaliteye de her şeye de dikkat etmeliyiz.
Evet.
Çünkü halkın sağlığı bizim için çok önemli.
Evet.
Bir günlük bu işi yapmıyoruz, bir ömür boyu inşallah bu işi devam edeceğiz.
Evet.
Ee, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ee, mesela biraz önce başka bir e, ala, e, ala- bu alanı biraz daha genişletmek istediğinizi söylediniz.
Başka Evet, doğru. Ha, bizim sektörümüz aslında biz burayı hiç, hiç ilk açarken e, sadece kafe, çay üzeri düşünüyorduk. Daha sonra poğaça, simit, çiğ köfte geldi aklımıza. E şimdi de köfte ekmek var, tavuk döner var. Yani e, müşterinin talebine göre ne kadar çok istiyorlarsa biz de o şekilde büyütmek istiyoruz. O yüzden yani biraz daha inşallah bu pandemiden sonra eğer düzelirse e, yani tavuk kanadı falan e, daha güzel bir köfte tezgahı, daha güzel e, şeyler çıkartabiliriz inşallah.
Peki. Çok teşekkür ederiz ilgi ilginiz için. Hayırlı işler diliyoruz sizlere.
Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.